Rumble oynuyoruz YouTube. Girmeyi unutmayalım.
Ne ara Rumble ayarladın hocam sen?
Volkan hocam girmeyi unuttu ya.
Ama ben niye toparlayamadım arabayı topa bakmaktan. Let's get ready to rumble.
Ay.
Düp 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 düp.
Ya salın da topu götürelim ya. Patlat onu. Hakan patlat.
Kerem abi.
Adamını patlat.
Kerem Bey ne yapıyorsunuz?
İlkini açtı. Adamı 10 kere vurdu.
Hadi canım.
Benim save'i kestiniz mi onu?
Hadi.
Hayır.
Ken Akif Bey ne yaptınız ya?
Sezer hocam siz bizim kaleye gelsenize bir.
Şerefsiz. YouTube'da mıyız şu an?
Evet.
Ya.
Evet.
Şerefsiz.
Bak ya.
Sağ bir şerefsiz ya.
<laughs> Biri uçtu.
Biraz geç kalmış olabilirim.
Ben niye uçuyorum hala?
<laughs>
Evet.
Efendim niye?
Hala uçuyorum.
Bende güç var. Bana gelmeyin.
Hocam çok bekliyorum.
Lan ne oluyor?
Güç içimizde.
Pardon hocam. Maybe force me with you.
Hayır.
Ne oluyor arkadaşım?
Ah be.
Ne oluyor ya?
Hocam 6 kişi Rumble.
Allahu Ekber!
Evet.
Allahu Ekber!
Sana.
Ne oldu, yetişemedin mi?
Yetiştim de geçtim.
Allahu Ekber!
<laughs>
Evet, bizim kaleye gol girecek hocam.
Allahu Ekber!
Ya beni ışınlayan, ışınlamışın, ışınlandığı yerde, ışın ışın.
Ben
Işınlanmışım. Yürü git.
ya.
Çalışlar ya.
<laughs>
Burak hocam.
Hayret ya. Bir türlü gol girmedi.
Aha.
Allah girdi.
Kendime orta açtım doğrudur ama biri beni patlattı.
Hadi artık.
Hayır hayır.
Ah be. Pompa atamadım.
Kim bana yazmadı ya.
Hadi lan.
Ne oldu lan?
Pompa atamadım.
<laughs>
Öyle. İki şeyim var.
Şerefsiz ya. Kim patlattı beni orada? Ulan Kerem. İntikamımı alacağım Kerem. Kork benden Kerem. En çok sana vuracağım.
Vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı.
Hadi lan.
Kerem abiye vuranı ben vururum.
<coughs>
Vuracağım kurban.
Kerem abi sadece ben vururum.
Ya.
Haha, sen acı yok sandın hoca. Yani Hakan.
Hocam
Yürü git la Hakan.
biz bekliyoruz hocam.
Hayda uçuyorum. Uçuyorum.
Sezer hocam siz bekleyin.
Kerem beni bir sal. Kerem beni bir sal.
Tamam hazırım.
Kerem. Tamam tamam sal.
Yani nasıl şerefsiz ya ben.
Abi sal beni.
<laughs>
Kerem beni bir sal Kerem. Heh.
Sezer hocam.
Heh.
Geliyorum kaçın.
Gelme. Sen gelme ulan ayı.
Geliyorum kaçın. Hop hop fake.
Kim öldürdü onu? Hanginiz öldürdü lan onu?
Ben dondurdum hocam.
Ulan Hakan.
Haydi hocam.
En çok sana çaktım.
Burak Hoca vurdun gol.
Uçuyorum.
Direkt.
Uçuyorum.
Vurmasına gerek yok. Yapıştır derim.
Ya dondurdum.
Ne oldu lan?
Allah Allah.
<coughs> Ay pardon YouTube. Bir abone olun da iyileşek ya. Hala hastayız.
Burak hocam çak. Yapıştırdı.
Öf.
Bir tane daha yanlış kişi.
<laughs>
Pardon pardon pardon. Pardon. Abi adama gidiyor araba direkt. Bak Kerem abi ya.
Geri geri patlattım. <laughs>
Geri geri.
Tamam.
Sezer hocam diken açmış dokunmasın adam.
Dokunamıyoruz ki ağzımıza.
Kerem. Ne oldu Kerem?
Teşekkür ederim. Tekme vuran kimse Allah razı olsun.
Ne oldu Kerem? Nasıl oluyormuş Kerem?
Eğlenceli.
Hangi kale bizim, ben çok karıştırdım şu anda.
Ben de karıştırdım. Yanlış yere sıkıyorum şu anda.
Siyah kale gideceksin hocam. Siyah renkli kaleye. Oğlum. Bak vallahi ağır döverim dedim. Bak YouTube anlamam ben. Hacı. Duydun beni Hakan.
Kerem oğlum ben top değilim.
Ben bir şey yapmadım ki hocam, yeni oldu.
Hocam ben çarptım ben çarptım.
Hacı pardon, Hacı geldi.
Vurun şuna.
Hop.
Allah Allah.
O ne lan?
Ne oldu lan?
Şunladılar.
Kerem seni ışınladım bebeğim.
Kerem nerede?
Abi ben bu topu ileri vuruyorum. Bu nasıl buraya gelebilir ya?
Nerede o Kerem?
Dondurdum topa niye vuruyorsun?
Uçuyorum, uçuyorum Fuat abi.
Ne vuruyor bana şu an ama.
Kullanaydım.
Yanıyorsun Fuat abi.
Kıyamadım ya.
Bana verdi mi ya? Vermemiş. Asist ben yaptım. Ben dondurdum orada.
Basın. Girmez. Girmez.
Aga.
Aga ne oluyor aga?
Aga ne oluyor aga?
Aga. Ne oldu lan bize?
Usta ne oldu bize usta? Usta.
Ne oldu lan?
Ne oldu bize?
Ne oldu lan?
5 saniyede 2 gol. Hadi bakalım.
Hadi hadi vurun. Vurun çakın. Vurun şeye. Topa.
Açılın.
Vurun kanepeye.
Bu gollerin hepsi Kerem abi olsun. Kerem abi selamlar.
Açaydım. Açaydım gollerimi. Gitme diyeydim.
Görüyorsun Volkan Bey. Hakimden Kerem abi. GS Hagi. Volkan Öğüt. Kerem abi.
Depiklendim.
Hayır. Hayır.
Hocam ya.
Hayır ya.
Ne oldu lan?
Hadi lan.
Ya
Ne
İçeride.
hırsız ya.
oldu?
İçeride içeride.
Hırkız.
Öf. Bomboş kale.
Sağsa benden gidecek bu gol. O kadar emek verdim. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Vallahi bu gol bence Hagi'ye yazar.
Evet sevgili YouTube, bir sonraki videoda görüşürüz.